Aslı?
Hop Aslı. Mandalina mı o? Ya şekerim düştü aç aç koşmaktan ya.
Ya bir git, reçel yapacağım.
Ya Allah aşkına bir tane ya.
Üf, al hadi al. Bir tane al, bir. Hah. Spora mı başladın sen?
Ha, spora da başladım diyete de.
<laughs> Aferin.
Börek mi o? Hak ettim bence. Hem o kadar yaktım ya. Azıcık bir pudra şekeri koydururum, birazcık şeker. Olur değil mi öyle? Olur olur.
Ne börekmiş ya, de para kalktı.
Ne haber Aslı?
İyiyim.
Sen de erken kalkmışsın.
Hiç, pek uyuyamadım. Neyse, görüşürüz. Hayırdır?
Ya o akşam çok güzeldi. Yani yemek yediğimiz akşam.
Nesi vardı ki?
Yok yani öyle güzel oldu. Muhabbet falan ettik.
Ha, iyiydi. İyiydi yani.
Bu akşam yine yiyelim mi?
Yok, olmaz. İşim var benim.
Yarın akşam?
İşim var.
Öbür akşam?
Bak Yiğit, sana dürüst konuşayım mı? Yani aslında benim hiç işim falan yok, evde oturuyorum. Ama bizim bu yemek işleri falan sakat işler.
Ne demek yani?
Yiğit, sen iyi bir çocuksun. Ama benim gözüm kapalı. Benim gözüme bir şey kaçtı. Ondan başkasını görmüyorum.
Biri mi var beğendiğin?
Biri var ama beğenmediğim biri var. Düzeltmeye çalışıyorum.
Bulmaca gibi konuşma. Aşık mısın birine?
Siz bu aşkı ıvıra zıvıra söylemeyi adet edinmişsiniz. 3 gün birine aşık oluyorsunuz. 5 gün başkasına yelken açıyorsunuz. Aşık mısın diye soruyorsun ya, bunun cevabı sana da bana da ağır gelir.
Bana bu kadar da ağır geldi.
Bir de beni düşün. Bundan aylar önce bir portakal ağacından düştüm. Hala düşüyorum.
Korktun mu çok?
Sen?
Bilmem. İçimden bir ses kurtarı dedi.
Bilmediğin ne var acaba?
Senin niye bana bu kadar kızgın olduğun?
Ya bırak Ateş.
Aslı ben sana ne yaptım ya? Ha?
O motoru sen almadın mı bana? Sarışını görünce ne oldu, kıvırdın?
Kızım benim param mı var, pulum mu var? Sana nasıl motor alayım? Yeni tanışıyormuşuz gibi davranıyorsun ya.
Belli olmaz senin sağın solun. Babamın teknesini nasıl tamir ettirdin?
Onu hallettik bir şekilde.
Haksız değilmişim. Demek ki istediğin zaman bulabiliyormuşsun. Kim aldı o zaman? O elbiseyi de mi sen almadın?
Hediyeler sana geliyor Aslı. Kimden geldiğini bilmiyor musun?
Yo.
İyi, bilme.
Üzüm ölecek diye.
Hadi hayırlı işler Mehmet abi.
Güle güle Aslı'cığım. Bizden de geçmiş olsun üzüm yengemize.
Sen ne yapıyorsun burada ya?
Kelebeğin kamyoneti gördüm de o söyledi burada olduğunu. Avcunu açsana.
Ne oluyor ya?
Aç avcunu aç.
Ya Ateş?
Param buna yetti. 3 lira kaldı cebimde, onunla da dolmuşa binip Gümbet'e gideceğim.
Tabii. Gümbete gideceğim.
Gümbet'e Alara'yı görmeye gideceğim ama...
Bana ne Ateş? Nereye gidersen git.
Bak, Alara'nın akıl sağlığı yerinde değil. Kendine bir şey yapmasın diye gidiyorum Gümbet'e. Bir de bana bir iyilik yaptı. Ona teşekkür edeceğim.
Sen niye hesap veriyorsun ki? Niye tribe girdin?
Ya Aslı! Bak şu Bodrum'da bir tek senin benim için ne düşündüğün önemli. Sen de böyle yapma. Halletmem gereken bir şeyler var. Halledeceğim. Benim aklım fikrim zaten sende.
Of, bütün dengemi bozuyor ya. Gördün mü? Yetti mi?
Yok. Da boş ver.
Mesaj mı geldi ya? Bir şey oldu. Kendine geldin.
Ne mesajı Aslı?
Tabii tabii.
Motoru bahçeye koydun mu?
Aa. Kızım ne yapacaksın ya? Sen iyi misin? Sapığın sana aldığı motoru mu kullanacaksın ha?
Belki de sapık değildir. Bu kadar ince zevkleri olduğuna göre.
Kızım ne ince zevki var ha? Ne ince zevki varmış.
Beni tanıyor. En azından nelerden hoşlanabileceğimi biliyor.
Seni tanımış olsa bir kere zaten.
Tanısa kaçar diyorsun yani. Sevilecek şey değilsin diyorsun.
Onu demiyorum.
Sen hep öyle diyorsun Ateş. Yiğit'le yemeğe çıktığımda da aynısını yaptın. Ne var yani bende beğenilmeyecek, istenmeyecek?
Yiğit.
Kimse benimle sevgili olmaz. Kimse bana aşık olamaz. Neyim ben ya? Öyle semtin çocuğu Kalimero muyum? Ya Ateş dur! Nereye?
Alo Mert. Yiğit orada mı?
Allah var, kıskanılacak hediye tabii.
Bot bir buyurun.
Beytullah, konum atıyorum. Bana bir tane çikolatalı pide yolla. Köşedeki beyaz ev. Yalnız buralar birazcık varotik mecralar. Uzaktayım. Çocuğa söyle soğutmadan getirsin. Tamam mı?
Tamam.
Acıkmıştır gariban. Bütün gün koşturdu. Yesin, sevinsin.
Bana mı dediniz Uzay Bey?
Yok Beytullah yok. Kapa, konum geliyor. Ya da dur, dur kapama. Üstüne bir not koy.
Ne yazayım?
Ne yaz? Kalp çiz.
Kalp mi?
Ya da bir şey soracağım ya. Sen pideyi kalp şeklinde yapabilir misin?
Deneriz Uzay Bey.
Dene. Tutarsa satarsın. Adını da uzay pidesi koyarsın.
Usta. Kalp şeklinde pide yapacağız. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.